Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı Cemal Enginyurt, A K P'ye açtı ağzını yumdu gözünü. yedi yüz bin dolar saati rüşvet diye alan hırsızlardan hesap sormazsak namerdiz diyen Enginyurt. Biz, kocasının şirketinden bakanlığını soyanlardan hesap soracağız. Biz, milletin anasına küfreden beşli çeteye hesap soracağız. Demokratlar olarak, Genel Başkanımız Gültekin Uysal'ın ifadesiyle, söz verdik. Devri sabık yaratacak ve hesap soracağız dedi. Bekir Bozdağ'da çok sert sözlerle yüklenen Cemal Enginyurt. Maklubeci bir vekil var. İşi gücü maklube yerdi eskiden. Pensilvanya'daki sümüklü için ağlar, gözyaşı dökerdi. Türkçe olimpiyatlarında hocam ne olur geri dön diye yırtınırdı. Genel Başkanımıza dil uzatmış diyor ki, Menderes'in yolundan gidenler, partisinden gidenler, zerre kadar onuru varsa, o altılı masayı terk etsin diyor. Onurdan, haysiyetten bahsedene bakar mısınız? Memlekette her türlü yağmayı, her türlü adaletsizliği, her türlü hukuksuzluğu tesis etmişler. Bize onurdan bahsediyorlar. Memlekette soygunu, vurgunu, talanı resmi hale getirmişler. Bize onurdan bahsediliyorlar. Gece yarısı kadınları arkadan kelepçelemekten utanmıyorlar. Bize onurdan bahsediyorlar. altı yaşından beri çocuğa tecavüz edene on beş yıldan beri ses çıkarmamışlar. Bize onurdan bahsediyorlar. Hadi lan oradan Bekir, bizdeki onurun zerresi sende olsa adam olursun adam. Bakana laf söylenir miymiş, devleti temsil ediyormuş. Bu nasıl devleti temsil etmek? Şerefsiz demek sizde, ahlaksız demek sizde, kadına sürtük demek sizde, öğretmene çapulcu demek sizde, Millet İttifakı'na illet zillet, FETÖ'cü, P K K'lı demek sizde. Biz hakkımızı arayınca efendim devlet adamına laf söylenirmiş mi? Devlet adamına laf söylenmez, doğru diyorsun. Ama devlet adamı adam olursa laf söylenmez ifadelerini konuştu.